Bir anı, bir hikaye.
Bir sahte dervişin casuslukları adını verdiğimiz anı programımızın bugün 8. bölümüne başlıyoruz. Bu bölüme kadar Arminius Vámbéry'nin hayatı hakkında kısa bilgiler verdik. Bütün Avrupa'da yayınlanan gazetelerde makaleleri çıkmasıyla beraber Abdülhamit Han'ın da dikkatini çekti ve Abdülhamit Han kendisini Türklerin Osmanlı İmparatorluğu'nun meselelerini Avrupa'ya duyuracak bir adam haline getirdi. İngiliz'in Abdülhamit Han'ı çözmek için gönderdiği casusu Abdülhamit Han aldı, çocukların oyun hamuru gibi oynadı ve onu kendisiyle dostluğunun devamı için şu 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 meselelerin Avrupalarda yayınlanması diye talimat vermedi ama yani niye bizim bunlarımızı yazmıyorlar diyerek ona hafiften yol gösterdi. İlişkiler bu hale gelmiş idi. Kendisine İngiltere'nin teklif ettiği bu görevi Vambery, Türk-İngiliz dostluğunun tehlikeli hale gelen Rus yayılmacılığına set çeker düşüncesiyle kabul etti. Çünkü Ruslara karşı adamın çocukluğundan beri acayip bir düşmanlığı var. Yani İngiltere adına düşman değil, şuurlu kendi adına düşman onlara. Belki yani Rusların işte 12 bin Yahudi Çar'a suikast teşebbüsünden dolayı yakalayıp idam ettiklerini mi şeyitti, onun hikayeleri büyüdü, nasıl oldu? Ama böyle bir düşmanlığı var. Ve Rus yayılmacılığına karşı da Osmanlı Devleti şu andaki haliyle tek başına Rus'un yayılmacılığına dur diyemez. Halife-i Müslümin olduğu için Orta Asya'daki devletlere de hükmü geçebilen bir insan. Ama İngiltere ile beraber olmalarını arzu ediyor. Safiyane gibi yani bu konuda. Halbuki İngiliz kendi yayılmacılığının önünü açmak için bu adamdaki Rus düşmanlığını kullanmayı istiyordu. Evet. Ne kadar karışık değil mi efendim? Çok şükür ki <laughs> bizim böyle bir işimiz yok. Böyle iş olsaydı insan evi barkı unuturdu efendim.
Vambery İstanbul'a giderek bu arabuluculuk teklifini İngiltere'nin kabul etti. Abdülhamit Han'la görüştü. Bilgilerini iki uzun rapor halinde İngilizlere bildirdi. Görüşmelerini yani bilgileri bildirdi. Bu raporları inşallah başka bir formatta yapacağımız bir anı, bir hikaye programında Yıldız'da Abdülhamit Han'la görüşmelerin raporları adıyla daha sonraki günlerde ve aylarda vermek istiyoruz. Şimdilik bu casusun Orta Asya'da bir casus derviş kılığıyla nasıl gezer, nasıl karşılanır, neler yapmış onu vereceğiz. Ama daha programın girizgahındayız. Sıkılmadığınızda fark ediyorum. Sıkıcı olmamaya çalışıyorum. İki rapor halinde İngiltere'ye bildirince bir süre sonra Sultan Abdülhamit Han ikinci defa onu İstanbul'a davet etti. Abdülhamit Han onu zahiren Türkiye kütüphanelerinde araştırma yapmaya çağırıyordu. Nasıl kılıf bulmuş ama Abdülhamit Han efendim? Bir bilim adamı Osmanlı kütüphanelerinde araştırma yapmaya çağırıyor. Asıl gayesi ise Abdülhamit Han'ın Vambery'i kendi adına İngilizlerle ilişki kurmaya razı etmekti. Osmanlı ilişkisi kopmasın ama İngiliz de haddini bilsin ya, durup durduğu yerde Mısır'ı aldı yani. Bu nasıl olur? Sizin koca bir coğrafyanızı İngiliz geliyor, benim canım istedi, ben burayı alıyorum diyor. Ondan sonra da ya bu mesele o kadar mühim değil diyor. Abdülhamit Han diyor ki bu hayati mesele. Ben dünyadaki hiçbir Müslümanın yüzüne halife-i Müslüman olarak bakamam diyor. Gözüne de bakamam diyor. Ha sen Mısır'ı iade et, ondan sonra istediğin gibi gel konuşalım. Tahttan indirilinceye kadar da bu oldu. Ama ondan sonra da Filistin'de gitti, Mısır'da gitti, Hicaz'da gitti. Enver Paşa gibi İttihatçıların başı bir adam, yanında yardakçılarla beraber imparatorluğu tanınmaz hale getirdiler. İmparatorluğun iyisi bile kalmadı. Evet. Ve Vambery 2. Abdülhamit Han'la görüştükten sonra İngilizlere Dışişleri Bakanlığı eliyle veya onların verdiği bazı adreslere, bazen Viyana'daki bir elçilik vasıtasıyla falan da böyle temaslar kurulabilmiş. Yazmaya başladı mektupları. Daha ikinci mektubunda İngilizler Vambery'i bu uyanık sultan bizim görevlendirdiğimiz adamı satın aldı diye inanmaya başladılar.
Vambery'nin haber akıtırken yazdığı cümlelerinden bunu Abdülhamit Han'ın kendi emellerine kullanmaya başladığını anladılar. Yani bu Abdülhamit Han'ın şöyle beceriksiz, böyle cahil, ruh hastası, etrafıyla görüşmüyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor diye kötüleyen bizim tarihçilerimize ne diyelim efendim? İşte gerçek bu. Bir mektup gönderiyor. Abdülhamit Han'la şunları şunları görüştük, şunları şunları söyledi. İkinci mektupta Dışişleri Bakanlığı'nda Philip diye bir müsteşar var. Philip çözüyor bu iş. Bizim adamımızı bu uyanık sultan satın aldı diyor. Bu dehşet bir şey efendim. Yani bir adam tek başına kendinden başka civarındaki herkes de İngiliz hayranı. Vambery'e kol kanat açıyorlar. Önünü açıyorlar. Abdülhamit Han da tabii diyor. Hürmette kusur etmeyin. Ama onu aldığı zaman kapıları kapatıyor. Onunla bak iki dost olarak görüşüyorum seninle diye. Bütün siyasi örgüsünü ona teker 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 söylüyor. Evet. Vambery'nin 10 seneden çok uğraşmasına rağmen İngilizler geleneksel politikalarını bırakıp Türkiye'yi Rusya ile paylaşma yoluna gittiler. Bir zamanlar Rus çarının teklifini İngiliz elçisi İstanbul'a iletirken hasta adam şeyini, şimdi İngiltere durup durduğu yerde Rus yayılmacılığının tehlikesini de göze alarak Rusya ile oturdu. Osmanlı'yı nasıl paylaşırız görüşmesi yaptı. Bundan sonra zaten Birinci Dünya Harbi öncesinde de 1914 Mart'ında da yine İngiltere, bu hatıranın dışında konuşuyorum, 1914 Mart'ında bu sefer Almanya ile Londra'da özel bir bölüşme anlaşması konferansı yaptılar, toplantısı yaptılar. Ha, İngiliz demek ki bir yeri gözüne kestirip de yutmak istiyorsa evvela onu yutabilecek olanlara ortaklık teklif ediyor. Gel diyor şu filan yeri işte Osmanlı'yı biz yıkalım. Sen nereye almak istersin? Ben de şuraları almak isterim. Ben de buraları alacağım. Onun ana fikrinde nereler kritikse zaten onlar ondan sonra vermiyor onlara. Rusya ile görüşmesi de İngiltere'nin böyle idi.
Vambery İngiltere'nin bu politika dönekliğine çok canı sıkıldı. Rusya ile dostluk kurmaya kalkıp Osmanlı'yı saf dışı etmesine. Kendi adamları, maaşlı adamları efendim. Vambery 10 seneden çok emek verdiği bir meselede İngilizlerin kendisinden rica etmelerine rağmen kendisini satıp Ruslarla ortak olmalarına, Osmanlı'yı satmalarına çok bozuldu. Vambery bunu şiddetle protesto etti efendim. İngiltere'nin bu yaptığını şiddetle protesto edebildi. Ve İngilizlerin sultanla görüş, git görüş tekliflerini ben hangi yüzle görüşeceğim sizin adınıza dedi. Siz böyle kaypak siyasetle beni harcamak istiyorsunuz diye onlara dikildi ve onların arzularını yerine getirmedi. İngiliz casusu İngiltere'ye efelendi. Evet, 8. bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah 9. bölümde buluşmak üzere efendim.
Bir anı, bir hikaye.